Bu program Korkuteli İlçe Müftülüğü'nün katkılarıyla hazırlanmıştır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi tayyibine tahirine ecmain. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün inşallah namaz sureleri, kısa sureleri içerisinde yer alan Maun suresini işlemeye çalışacağız. Maun suresi Mekke döneminde nazil olmuştur ve Kur'an-ı Hakim'de 107. sıradadır tertipte. İniş sırasına göre 17. Sure-i Celile'dir. Maun ismini son ayette geçen Bismillah ve yemne'ûnel ma'un, oradaki maun kelimesinden almaktadır. Maun demek her türlü zekat, infak, mali yükümlülükleri ifade etmekle birlikte iğneden ipliğe her türlü mali yardımı, hayrı kuşatır. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Rabbil Alemin bu sure-i celilede karakter özelliğimizde olmaması gereken insan tiplerinden bahsediyor. Bu sure-i celile As bin Vail ve benzeri müşriklerin bu karakteristik tipleri hakkında inmiş. Aynı zamanda yine bu ahlaka, bu tiniyete sahip olan kimseler hakkında inmiştir. Bakalım Rabbimiz bu sure-i celilede bizlere ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismi şerifiyle Eraeytellezî yukezzibu biddin. Gördün mü o dini yalanlayanı? Yani Allah'ı, Allah'ın hükümlerini, ahireti, hesabı, kitabı yalanlayanı gördün mü? Kıymetli kardeşlerim, her şeyin başı Allah inancıdır. İman esaslarının başında Allah'a inanmak yatar, Allah'a inanmak gelir ve en Tekrar alalım burayı. İman esaslarının başında kıymetli kardeşlerim Allah'a iman vardır ve sonrasında da meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete, kazaya, kadere iman zikredilir. Allah'a iman içerisindedir zaten diğerleri de. Allah'a iman olmadığı zaman bir insanda ne ahlaktan, ne faziletten, ne irfandan, ne ibadetten söz edilebilir. Onun içindir ki kork Allah'tan, korkmayandan denilmiştir. Öncelikle bir insanın kalbinin sahip olması gereken, bedeninin sahip olması gereken en başta şey imandır. İman varsa her şey vardır, imkan vardır. İman yoksa diğer faziletlerden, erdemlerden bahsetmek kuru bir temennadan ibaret kalır, içi boş tabirlerden ibaret kalır. Onun içindir ki şair ne güzel söylemiş. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Yüreklerden çekilmiş farz edilsin havfı yezdanın. Ne irfanın kalır tesiri katiyen ne de vicdanın. Allah korkusu yüreklerden alınıverse ne irfan kalır, ne vicdan kalır, ne insaniyet kalır. Allah insanı eşrefi mahlukat olarak yaratmış. Alemi insan için, insanı da kendisine ibadet için yaratmıştır kıymetli seyircilerimiz. Bu ahirete inanmayan kimsenin karakter özelliğinde ne vardır? فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَتِيمِ. O kimse ki yetimi itip kakar, yetimi örseler, yetimi koruyup gözetmez, himaye etmez. Onun için ilk başta Allah'a iman var olması gerekir dedik ya, Halikına vefası yoksa bir insanın mahlukuna da safası olamaz. Öncelikle Allah'a iman olması gerekir. Kıymetli kardeşlerim, sahabeden Ebu Mes'ud radıyallahu anh Efendimiz anlatıyor. Bir defasında kölemi dövüyordum. Arkadan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çıka gelmiş ve seslendi. Ebu Mesud, Allah'ın senin üzerindeki hakkı senin bu köle üzerindeki hakkından daha fazladır. Kölene ona göre davran deyince birden elimden kamçı düşüverdi. Güçlünün elinden o kamçıyı, o sopayı Allah korkusundan başka bir şey düşüremez. Allah korkusu yoksa, Allah inancı yoksa, Allah sevgisi yoksa insan korkulacak bir varlık haline gelir. Öyle canavarlaşır ki dişsiz mi bir insan kardeşleri onu yerdi kıtalarıyla, şairin dile getirdiği şekliyle bir canavar haline gelebilir. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yetime muamelesi nasıldı? Ona bir bakalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Amca oğlu Abdülmuttalib'in oğlu Cafer-i Tayyar Efendimiz Mute Harbi'nde şehit olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aleyhissalatu vesselamın hanesine gitti. Onun yetimlerini bir berber çağırıp tıraş ettirdi. Onları güzel bir şekilde yıkatıp güzel elbiseler giydirdikten sonra aleyhissalatu vesselam Efendimiz kulağımıza küpe olması gereken şu sözlerini söyledi. Ene ve kafilul yetimi fil cenneti hakeza. Ben ve yetime kefil olan, yetimi koruyup gözeten kimse cennette böyle olacağız buyurdu. Ve yetimin Allah'ın emaneti olduğunu ve yetimi koruyup kollayan kimsenin Allah Resulüne ve Allah'a o denli yakın olacağını bizlere haber veriyor. Kıymetli kardeşlerim, kalbinin katılığından söz eden kimseye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yetim başı okşamasını, fakiri, yoksulu doyurmasını tavsiye ediyor. Nisa suresinde Rabbimiz haksız yere yetimin malını yiyen kimselerin karınlarına ancak ve ancak ateş dolduracağını, onları elim bir azabın beklediğini bizlere haber vererek yetimin hakkı, hukuku, ona riayet hususunda bizleri uyarmaktadır. Peki ahirete inanmayan, hesaba kitaba inanmayan, varsa yoksa bu dünya için yaşayan kimselerin o karakter özelliğinde başka ne vardır? وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. O kimseler miskini, fakiri, yoksulu doyurmaya da yanaşmazlar. Kendileri yapmadığı gibi başkalarını teşvik dahi etmezler. Kıymetli kardeşlerim, yetim ve yoksul toplumun himayeye muhtaç olan kimselerini temsil eder. Bunun altında bütün ihtiyaç sahiplerini toplayabiliriz. Bunlar Allah'ın bize emanetleridir. Allah bazılarını zengin kılmış, onu zenginliğiyle imtihan ediyor. Ona mal vermiş, o malın da sahibi, o kulun da sahibi Allah. Öbürkünü fakir kılmış, o kulun sahibi de Allah, onu da ihtiyaç içerisinde bırakmış. Birinin imtihanı fakirlik ve yoksulluk, yetimlik, diğerinin imtihanı ise zenginlik, bolluk. Allah kulları arasında yardım müessesini tesis etmiş. Ez-zekatü kantaratul İslam. Zekat İslam'ın köprüsüdür buyuruyor. Gönüllere açılan kardeşlik köprüsüdür zekat. İnfak da böyle, diğer mali yükümlülükler de böyledir. Kur'an-ı Hakîm'e baktığımız zaman kıymetli kardeşlerimiz, Allah'a iman ile birlikte namaz ve zekat, infak, mali yardım beraber zikredilir. Namaz deyince bedeni ibadet ve dinin direği anlaşılır. İmandan sonra en başta yükümlü olduğumuz şey namazdır. Namaz dinin direğidir. O olmadığı zaman din binası nasıl ayakta kalmazsa, Aynı zamanda infak da yine mümine düşen bir vecibedir, bir vazifedir. Allah o imkanı bize verdiyse bizler de Allah'ın istediği yerlere o malı, o infakı ulaştırmamız gerekir kıymetli kardeşlerim. Ve Rabbimiz hepsini istemiyor. Bir kısmını, gönlümüzden geleni bizim Allah yolunda vermemizi istiyor. Zekat değil sadece bizim yükümlülüğümüz. Zekatın haricinde, zekat zaten farz. Diğer mali yükümlülükleri de yerine getirmemiz gerekir. Kur'an-ı Hakim'de iman, namaz ve infak beraber zikredilmiştir dedik. Buna örnekler verelim. Birisi bu Sure-i Celile, diğeri de Bakara suresine baktığımız zaman Rabbimiz Elif Lam Mim Zelikel kitabu la raybe fih. Bu çok büyük bir kitaptır, azametli kitaptır. Onda hiçbir şüphe yoktur. Hudellil müttakin ve müttakiler için bir hidayet rehberidir buyurduktan sonra o müttakilerin, cennet kendileri için hazırlanan müttakilerin özelliğini sayarken Rabbimiz اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gaybe iman ederler. Allah'a, ahirete, cennete, hesaba, kitaba iman ederler. O şekilde yaşarlar. Ve yukimûne saleh. İnandık demekle yetinmezler. Çünkü inanmak sadece kurtarmayacak. Bizim başka mükellefiyetlerimiz var. Namazı da dosdoğru kılarlar ve devamında ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlar Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği, nimet olarak verdiği, lütuf ve ihsanda bulunduğu şeylerden Allah yolunda bir kısmını infak ederler buyurarak bu hususu dile getiriyor. İman, namaz ve infak. Yine kıymetli kardeşlerim, aklımızdan, hafsalamızdan hiç çıkmaması gereken Müddessir suresinin şu ayetlerine kulak verelim. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Sakar cehennemin bir adı veya cehennemde bir vadinin adı. Sizi bu cehennem vadisine ne attı, bu cehenneme ne attı diye sorulacak buyuruyor Rabbimiz. قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Onlar biz namaz kılmıyorduk diyecekler. Biz namaz kılmıyorduk, namazı önemsemiyorduk. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Ve yoksulu, fakiri, ihtiyaç sahibini doyurmuyorduk, infakta bulunmuyorduk. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Biz dünyaya dalıp gidenlerle birlikte dalmış gidiyorduk. Varsa yoksa sadece bu dünya için yaşıyorduk. Allah'ın mülkünde umursamazcasına böyle keyfe ma yaşa dilediğimiz şekilde yaşıyorduk. Ve kunnâ nükezzibu biyevmiddin. Ve bizler ahireti, din gününü, hesabı yalanlıyorduk. Demek ki iman olmalı bir insanda, onu insan yapacak, insan kılacak ve öbür tarafa insan olarak götürecek olan, insanı kamil olarak götürecek olan şey imandır ve imanın gerekleri olan namazdır ve imanın gereği olan zekattır, infaktır, mali yükümlülüklerdir.
Allah Celle Celaluhu bu ayetleriyle biz yetimi, yoksulu, fakiri, muhtacı doyurmayan kimseleri, gözetmeyen kimseleri kınamakla birlikte aynı zamanda biz müminlere, dindarlara da buyuruyor ki sizler bunları yükleneceksiniz, onları koruyup gözeteceksiniz ve bununla da kalmayıp bu yardımı daha verimli, daha düzenli bir şekilde yapabilmeniz için yardım müesseseleri tesis etmeniz gerekir. Kıymetli kardeşlerim, ve namaz dedik. Namazı da Rabbim burada o kimselerin karakter özelliğiyle alakalı zikrediyor. Feveylül lil musallin. Öyle namaz kılan kimseler var ki namaz dinin direği olduğu halde bu namazı kılan kimseler için Rabbimiz yazıklar olsun onlara buyuruyor. Veil, cehennemde bir vadinin adı olmakla birlikte aynı zamanda yazıklar olsun manasına da gelir. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. O kimseler namazlarının özünden uzaktırlar. Namazlarında unutuyorlar. Neyi unutuyorlar? Namazlarını kim için kıldıklarının, ne için kıldıklarının, namazın kazanımlarının ne olacağının farkında değiller. Namazın şuurunda değiller. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Çünkü onlar namazlarını riya için kılıyorlar, gösteriş için kılıyorlar. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın bu namaz kılanları kınamasının sebebi namazlarını hiç kılmamaları, kılıyorsa da gösteriş için kılmalarıdır. Riya nedir? Riya en basit tabiriyle bir kimsenin kendisinde olmayan dini veya ahlaki bir erdemi, fazileti varmış gibi lanse etmesi, göstermesidir. Veya yaptığı işi maddi veya manevi bir çıkar sağlamak amacıyla yapmasıdır. Rıza ilahi için yapması gerekirken, Allah'ın kulu olduğu için, Allah emrettiği için yapması gerekirken efendim onu gösteriş için yapmasıdır. Kıymetli kardeşlerim, riyanın tersi ise ihsandır, ihlastır, takvadır, huşudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cibril hadisinde malumunuz imanı ne olduğunu açıkladıktan sonra, İslam'ın ne olduğunu açıkladıktan sonra iyi bir mümin, iyi bir Müslüman olabilmek için ihsanı da taşımamız gerektiğini haber vererek kendisine ihsan sorulduğunda şöyle haber veriyor. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmesen de o seni görüyor. Her halimizde, her tavrımızda, her fiilimizde, her işimizde yalnızken, insanlarla beraberken Allah'ın bizi gördüğü bilinciyle hareket etmemiz gerekir. Kıymetli kardeşlerim, ihlası yaşamının, karakterinin temel bir özelliği haline getirirse insan, eşyaya bakışı değişecek ve bu dünyada kulluğun zevkini tadacaktır. Yine insan ihlası kuşanırsa şeytanın onun üzerindeki tasallusundan, ihvasından, efendim onun havasından, cakasından da kurtulmuş olacaktır. Şeytanın efendim o üstünlüğü ona sökmeyecek. Çünkü şeytan Cenab-ı Rabbül Alemin'in Allah Celle Celaluhu'nun huzurundan kovulur iken şöyle demişti. Rabbimiz bunu Sad suresinde haber veriyor. İbret almamız gerektiği için فَبِعِزَّتِكَ لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Senin izzetine, başka bir şeye değil. Bakınız insan namusuna ona buna yemin ediyor ya. Senin izzetine, şerefine yemin olsun ki لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Onların tamamını, senin kulların tamamını saptıracağım, senin yolundan azdıracağım. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Ancak ihlas sahibi kulların müstesna buyuruyor. Demek ki ihlas şeytanın bizim üzerimizdeki tasallutuna karşı bir kalkandır kıymetli kardeşlerim. Müminin kalbinin imandan sonra taşıdığı en değerli şey ihlastır. İhlas amelleri kabule şayan kılan şeydir kıymetli kardeşlerim. Yemekteki tuz gibidir, bir baklavanın şerbeti gibidir. O olmadığı zaman bir şey ifade etmez. Bu ayetlerden neyi anlıyoruz? Namazların içindeki ve dışındaki farzları var değil mi? Altışar altışar 12 tane eder. Bu fiziki şartlar olmazsa olmazımızdır. Ama en az bunun kadar olması gereken bir şeye daha değinilmiş oluyor. O da namazın içeriğidir. Namazın özüdür. Öyle bir namaz kılmalıyız ki inne salate tenha anil fahşai vel münker. O namaz bizi kötülüklerden, her türlü Allah'ın rızasına mugayir, aykırı olan her işten alıkoyması gerekir. Ama bu Allah'ın yazıklar olsun o kimselere dediği, yazıklar olsun o namaz kılan kimselere dediği insanlar ise öyle bir namaz kılıyorlar ki gösteriş için kılıyorlar. Namazın ruhundan uzaklar. Namaz onları hayra, iyiliğe, yetimi, yoksulu doyurmaya teşvik etmesi gerekir iken ve yemne'ûnel mâ'ûn. Onlar en küçük bir hayra dahi mani oluyorlar. Maun az önce de belirttik. İğneden ipliğe her türlü hayrı ifade eder. Zekat, infakı ifade ettiği gibi, bütün hayırları ifade ettiği gibi mali her türlü yardımı ifade eder. Birisine vermiş olduğumuz ve almaya tenezzül bile etmeyeceğimiz şeyleri ifade eder. Komşumuzun bizden istediği bir pişirimlik pirinci, bir kahveyi dahi ifade eder. İşte bu insanlar kendileri hayır yapmadığı gibi başkalarının hayrına da mani olacak kadar cimri, katı kalpli insanlardır. İnsan sevgisinden mahrumdurlar. Kıymetli kardeşlerim, cimrilik bir Müslümanın şahsiyetinde olamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Nesai'de geçen hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, bir Müslümanın kalbinde Allah'a iman ile cimrilik aynı anda bulunamaz. Yine Müslim'de geçen rivayette Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iki tane kötü huydan bizleri sakındırıyor. Buyuruyor ki, zulümden sakının, çünkü zulüm maddi ve manevi, insanın kendine veyahut da başkalarına yapmış olduğu zulüm, Bu zulüm sahibinin boynuna efendim zifiri karanlıklar olarak, vebal olarak dönecek kıyamet gününde. Zulüm sahibine zifiri karanlık olarak dönecek. Cimrilikten de sakının. Cimrilik sizden önceki ümmetleri birbirlerinin kanlarını dökmeye ve birbirlerinin dokunulmaz haklarını çiğnemeye varıncaya kadar götürdü ve bu suretle de onları helakete, felakete, husrana uğrattı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın infakı nasıldı? İnfaka bakışı nasıldı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine bir kuzu hediye olarak getiriliyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evden çıkıp tekrar eve geldiğinde annelerimize kuzuyu soruyor. Buyuruyorlar ki bir budu hariç diğerini dağıttık ya Resulullah deyince annelerimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir budu hariç hepsi bizim oldu buyurarak Allah yolunda verilen her bir şeyin iğneden ipliğe en küçük bir hayrın yok olup giden, telef olup giden bir şey olamayacağını, tam aksine onun karşına nur olarak, sevap olarak, kat be kat fazilet olarak çıkacağını bizlere haber vermiş oluyor. Yine başka bir hadis-i şerifte de Müslim'de, Tirmizi'de geçen hadis-i şeriflerinde Ademoğlu malım malım der, onun yiyip tükettiği, giyip eskittiği ve önceden sadaka olarak, hayır olarak verip gönderdiğinden başka malı var mı ki? Kıymetli kardeşlerim, yetim, yoksul bunlar Allah'ın bize emanetidir. Namazımız dosdoğru olmalı. Allah bize imanımızı kavi eylesin, imanımızı kavi eylesin. İman esaslarına yakini bir şekilde inanan kullarından eylesin. Tahkiki imanı nasip eylesin. Namazlarını dosdoğru kılan kullarından eylesin. Riyadan, gösterişten bizleri hıfzı emin eylesin ve hayra yanaşmayan, hayra mani olan kimselerden, cimri kimselerden bizleri eylemesin. Sehaveti, cömertliği karakterimizin temel özelliği eylesin. İhlası gönlümüzün efendim temel özelliğinden eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son sözleri nelerdi? Onları da söyleyip bitirelim inşallah. Enes radıyallahu anh Efendimiz anlatıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat etmeden önce ölüm döşeğindeyken Es-saleh, es-saleh, aman ha namaza dikkat edin. Namaz hakkında Allah'tan korkun, onu ihmal etmeyin. Ev mâ meleket eymânukum, ve sorumluluğu üzerinizde olan kimseler hakkında da Allah'tan korkun. Başka bir rivayette de eki zayıfın hakkında Allah'tan korkun. Onların hakkına riayetsizlik hususunda Allah'tan korkun. Bu dul bir kadın ve yetim kimsedir buyurarak bizleri bu hususta uyarıyor. Allah namazlarını dosdoğru kılanlardan eylesin. Kılmış olduğumuz namazlar bizleri hayra, her türlü iyiliğe teşvik eylesin. Allah'ın rızasına aykırı şeylerden bizleri emin eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.
Bu program Korkuteli İlçe Müftülüğü'nün katkılarıyla hazırlanmıştır.